Abla selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Ben geldim uzun zaman sonra bir video çekme kararı ile buradayım, karşınızdayım. İşte ben. Ben bu videonun için buradayım. Biz fakir bir kanalız dermişim. Zengin oluyoruz. Abla 777 deyip 2024'ünde tekrardan bize girmesini sağlayaraktan evet, başlıyoruz aşko. Bugün ne yapacağız? Bugün sizinle birlikte TikTok videoları izleyeceğiz. Evet, benim de popüler olduğum bir ortam olduğu için TikTok. Bugün TikTok'tan sponsor almışçasına TikTok videoları izleyeceğiz. Üstüne bir de çekmeye çalışacağım efendim. İnşallah çekebiliriz. O zaman başlıyoruz abla. Evet aşkolar, ilk videomuza ben galerimden izleyeceğim arkadaşlar. Çünkü bu eski fakir telefonum olduğu için TikTok videolarını izlerken kasıyor. O yüzden birkaç tane video indirdim telefonuma. Çünkü şu anda kendi telefonumdan video kaydı alıyorum. O yüzden aşkolarım kusura bakmayın, yani buradan yapacağım. Bir de bunun şöyle bir özelliği var. Ekran kaydı alırken ses almıyor. O yüzden bunun üstüne eklemeye çalışacağım sesleri. İnşallah video kalitesi bozulmaz. Amin abla. Şöyle ben sizi şöyle şu tarafa videomu koyaraktan başlıyoruz. Haydi bakalım Demet Akalın. Başla abla. Aa! <laughs> Ne kadar güzel bir şey değil mi? Işıklı mışıklı yani. Işıklı da severiz. Hiç görmedim. Ama ışıklı da olur. Olur abla. Boş ver, sağlı gitsin.
Selamünaleyküm. Fındıklı lahmacun var mı?
Olmaz olur mu tatlım? Ustam, fındıklı lahmacun var mı?
Lan olmaz olur mu? Hayvan.
<laughs> Ay ne kadar komik. Bu video çok eski bir video olduğu için çoğunuz biliyorsunuzdur. O yüzden ben bunu çekmeyeceğim. Boşuna uğraşmayın. Benimle dalga da geçmeyin. Çok da güzel TikTok çekiyorum bu arada. By the way. Evet. Wow deyip geçiyoruz. Bir sonraki videomuz için.
Yıl dönümünüz kutlu olsun bir tane. Allah seni başımdan eksik etmesin.
Amin.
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 Evet arkadaşlar, bugün bu videomuzda Mami'nin beni arabada nasıl tek başına bıraktığını konuşacağız.
Bugün arkadaşlar Mami beni arabada nasıl tek başına bıraktı onu karıştıracağız. İnşallah bana gelirken çikolatalar, Kinder Pinguiler alır aşkoları. Amin. Amin diyerekten geçiyoruz bir sonraki videoya. Evet, bir sonraki video canım. Evet, burada. Yaklaşık 22 kişiye fikrini sorduktan sonra yine kendi bildiğimi yapmaya gidiyorum. Evet, bir sonraki videoya geçiyoruz. Evet, gördük videoyu.
Mojito.
Wow. Wow, gayet başarılı. Wow, wow, wow. Tebrik ediyorum aşkolar. Şimdi ben bu videoyu çekmeye çalışacağım. Evet, gidiyoruz, videoyu gördük.
Mojito.
Evet. Bir sonraki videomuza geçiyoruz. Hemencecik, hemencecik telefon döndü. Evet. Bir sonraki videoya geçtik. <laughs> Ay çok komik espri. 40 yıl düşünüp yaptığım espri diye bana denir. Deniyor. Wow deyip bunu da geçiyoruz.
Daha önce hiç başka birini sıktın mı? 3, 2, 1.
Ay ben oraya kusu veririm vallahi.
Evet, evet.
Tabii ki ya. Neden?
Abi tabii ki ya.
Şey olmadı mı yani? Ne bileyim.
Wow.
Hiç hoşlanmam.
Evet, haz etmediğim bir şey benim.
Çok severim ben ya.
Ama bazılarının sıkılması gerekiyor ki.
Bir dakika, kendi sıkmıyorsunuz.
Başkasının.
Başkasının diyor.
Tamam, başkasının da hani onunla eğleniyorsun.
Kendi
<laughs> Ay çok komik. Vallahi komik yani. Hiç başka birini niye sıkayım? Hı? Hiç. Aa, hayatımda bile görmedim. Evet, bir sonraki videoyu geçiyoruz aşkolarım.
Давай, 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 все, все.
<laughs> Bu bebek sürekli keşfetime çıkıyor. Bir tane de ben video koyuyorum. O bebekle ilgili izliyoruz.
Давай, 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 все, все.
Bir sonraki videoya geçiyoruz abla. Demek ki video bayağı komikti. Şimdi bir sonraki videoya geçiyoruz. Kulağımda kulaklık olduğunu görmesine rağmen ısrarla bir şeyler anlatmaya çalışan varlığına gözlerimle tepki veriyorum. Evet, geldik. En yakın arkadaşımın attığı ses kaydı ailemin yanında açınca bir de
Aşk olsun, ben böyle ağır insanlarla aynı mekanda değil, aynı masada bile oturmam.
Bu videoyu da çekiyorum. Evet, şu anda hemen hemen editliyoruz. Editörümüz Barış Bey, bağlanıyoruz.
Aşk olsun, ben böyle ağır insanlarla aynı mekanda değil, aynı masada bile oturmam.
Evet, bir sonraki videoya geçtik. İlk buluşmada verip sevilmeyi bekleyenlerin zeka seviyesi. Ben anlamadım, bir daha izleyeceğim.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Ne anlatmaya çalışıyor bu videoda? Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Evet, baktım videolarımız bu kadar bitmiş. Birazcık TikTok'ta gezsek hiç sıkıntı olmaz bizim için, değil mi? Azıcık da kendi videolarımı izleteyim be. Aa, evet, şu anda kendi videolarımı izleteceğim. Allah'ım, ünlü olmam lazım. Canım, para kazanacağız buradan. Allah Allah. Evet. Açılsın. TikTok'un açılmasını bekliyorum. Oo, bir tane video çıktı. Evet, şu anda kendi TikTok videolarımı izleyeceğiz canım. Evet, şuradan The Dandur yazıyoruz abla. The Dandur, böyle bir video çeken insan yok. Yani dünya üzerinde TikToker, influencer diyebilirsiniz bu kişiye. Evet. Ay dur, açıl hadi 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 hadi. Evet abla, 1416 takipçim var. Toplam total 4472 tane beğenim var. 140 kişiyi takip ediyorum. Asla göremezsiniz. Heh. Anca video çek. Mal. Evet. Gel geldik abla. Edep gösterdikten sonra gir geldik. Evet. İnşallah ekran kaydımız devam ediyordur. Alıyordur inşallah bu sesleri. Bir de bunlara ses koymayla uğraşacağım ben. Çünkü ses almıyor. Şu ekrandaki sesini almıyor. Evet, mükemmel bir videom. 111 bin izlenme oldu. 1069 like aldım. Öyle yani. Asla bot değil bu arada. İzlendi işte. Akımdı. Akıma katıldık biz de. Bu video çok kötü.
Çok şey biliyorum, çok.
Evet.
Çok şey biliyorum. Herkes kendini O kadar farklı gösteriyor ki. Ah ah ne oynuyorlar size, kaşıkları takmışlar, zilleri şakkıda şak. Hep yalan. Çok şey biliyorum, çok. Engin Polat'ın
Merhaba arkadaşlar, videoyu burada bölmüş bulunmaktayım. Videom hata verdi. Videoyu çekerken tam şu anda böldüğüm kısımda kaydı durdurdu telefon. Hafızası dolduğu için uyarı verdi. Kaydı durdurdu. Ben 2 dakikalık daha video çektim onun üstüne. Ama videoyu bulamıyorum. Galerimde de yok. Hatta şeye atmıştım. Edit yaptığım uygulamaya attım. Videoyu sonuna kadar ilerlettim. Çok da güzel video olmuştu. Ama şu anda videoyu bulamıyorum. Hatta hangi hatayı verdiysem buraya da koyuyorum zaten. Video yok. Galerimde de yok. Silinmiş. O yüzden videoyu burada bitirmek zorundayım. Kapanışı da böyle yapacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.